Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte uzun bir sürede video atmıyorum arkadaşlar. Biliyorum. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serisine başlıyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben bunu abi neden söylüyorum amına koyayım he? Ha? Bak. Bak çocuk. İzliyorsun. Like atmıyorsun. Amına koyayım. Böyle şey olur mu ya? Neyse arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şansımıza direkt bu şeylerden çıktım. Hemen koyun öldürelim. Oyun sesi az mı? Aynen az. Birazcık açalım. Evet. Tamam. Koyun bulmamız lazım acilen. Bakalım etrafta koyun yok. Az önce şurada çete gördüm. İnşallah vardır yukarıda. Amin. Hadi. Var mı? Tavuk var ama. Oğlum koyun yok mu? What is this? Bu arada şanssız arkadaşlar. İlerideki sandığı gördüğünüz almayın demeyin. Alacağım birazdan. Arkadaşım koyun var mı? Kardeşlerim. Can ciğer kardeşlerim. Koyun yok. Ne siktir et arkadaşlar, bulacağız zaten. Sorun değil yani. Bulmayacağımız anlamına gelmiyor. Hemen şuraya gidelim arkadaşlar. Şöyle hızlı. Ananı. Bir de. Oo! Aa! Çok şanslıyız arkadaşlar. İlkten bulabildik çünkü. Bu amına kodumun soytarısı bizi 2 saat 2 gün uğraştırmadı yani. Neyse arkadaşlar, biz kendimize şu an yatak yapabileceğiz. Hemen yatabileceğiz. Mal demeyin arkadaşlar. Çünkü neden? Bunu bulması zor değil ama ilk günden bulması zor. Kırılmazlık 3. Götüme sokacağız kırılmazlığı. Şunları da toplayayım hemen. Ananı topladım ama arkadaşlar. Şu sandık bana lazım mı? Ananı sikeyim, ne oldu ha? Tamam, direkt odun kasma ya başlıyoruz. Hadi başlayalım. Şu an şurada orospu odunlar var. Hemen oraya gidelim. Akşam olmadan. Akşam olmasında sıkıntı yok. Yatağımız var. Uyuruz. Geçiniriz yani. Bu bölüm bir fazla güzel bir ev yapamayacağım. Diğer bölümlerde çok güzel yapacağım ama. Söz. Birazcık yapıp geliyorum hemen. Ayol. Neyse arkadaşlar, pıçıcık ama birazcık birazcık şeyler kastık arkadaşlar ama çok az. Şimdi taş kazmaya başlayacağız. Eski usul dümdüz. Neyse şu soldan da gidelim, sağdan da gidelim. Ne bok varsa. Lo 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 lo. Bak bak.
La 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 la. Kendimizi kaybettik biz. Yarayı yaladık. La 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 la. La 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 la. Amına kalina. Neyse arkadaşlar, bu kadar şey yeter. Taş. Hemen geliyoruz buraya. Biraz daha odun kasmamız lazım. Onun için de hemen bir tane kazma yapalım. Taş kazma. Ondan sonra bir tane de şey yapalım ya. Oyunu unutmuşum lan. Kazma. Evet. Cadının sesi geliyor. Onun birazdan icabına bakacağız. Onun amına koyacağım. Nerede orospu çocuğu? Orospu çocuğu neredesin? Sesin geliyor ama sen yoksun. Piç. Ha? Soytarı pezevenk. Oğlum X1 falan yapıyor bunlar. Nasıl bir tarikata denk geldik? Amına koyayım. Oğlum ana orospu çocuk. Zehirleme beni, ananı sikerim senin çocuk. Ha? Amına kodumu çocuğu. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Hepsi lanetli toprağa gelmişiz amına koyayım. Bu toprağın şeyi yok. Ne derler ona amına? Adı neydi lan? Günahı var toprağın amına. O kadar şeytanlıklar var. Bir sürü orospu çocuğu var etrafta. Götümüzü sağlam almamız lazım. Yani arkadaşlar şunu demek istiyorum. Götünüzü sakın ama sakın bir yere koymayın. Ben ne diyorum amına koyayım ya? Ben ne diyorum amına koyayım? Ben neden bu videoyu çekiyorum? Ben neden konuşuyorum? Bu arada akşam oluyor. Lak lak lak. Yani. İlkten kendime barikat yapmayacağım. Uyuyoruz burada. Spam olmadan. Yat hatta. Yat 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 yat. Amına koyayım, birazcık daha akşam olsa. Yat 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 yat. Oğlum birazcık daha akşam olsa. Amına koyayım bak, birazcık daha akşam olsa. Heh. Tam akşam oldu bak, gördünüz mü arkadaşlar? Bak şimdi hiç zombi yok. Kalkacağım. Zombi yok. Bak şimdi. Kazmaya başlıyoruz tekrardan. Bu arada evi nerede yapacağımızı söylersen valla ben de bilmiyorum. Şu taraflarda yaparız. Ya da bu dağın yamacında. Olabilir yani. Bakacağız sonradan. Lok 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 lok. Sonra belki madene falan ineriz. Öyle yani. Neyse arkadaşlar. Birazcık daha kastım ve şu dağın yamacına gitmeye çalışacağız. Oradan da evimizi yapalım arkadaşlar. Kaç saat oldu evimizi yapmadık amına koyayım. Ondan sonra belki madene uğrarız. Ama belki. Belki.
Az kasarız yani. Yani taş kazarız. Anlatabiliyor muyum madem de? Acıkmışız. Çiğ et var. Domuz da öldürmek istemem. Haram. Bir ara Minecraft haberlerde çıkmış amına koyayım. Ne diyorlardı? Millete saksı çekmeye mi? Neyse arkadaşlar şurası iyi bence. Şurada birazcık kazalım hemen. Az az. Şöyle. Heh. Tamam şöyle iyi. Hatta bir şey diyeyim mi? Şurayı da şuradan. Şöyle. Hadi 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 hadi. Boşuna o kadar şey yapmadık ama. Şimdi direkt crafting table lazım bize. Şunu şuraya. Amına koyayım cadı geçti zannettim. Korkuyorum. Şimdi buradan hemen odun yapalım. Odun yapmamız lazım. Odun şart. Şart kardeşim. Bu kadar da harcamayalım. Çünkü amına koyayım. Bak şuradan mı yapmaya başlayacağım, tamam mı? Şuradan ananı sikeyim bak. Bir. Hatta buraya bunu koymayayım ya. İlk ev olarak çirkin olabilir. Ama güzel olacak. Tatlı. 4. 4 yeter. Evet. Şimdi şuradan. Ça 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 ça. Buradan yağdırmaya başlayalım. Fazla mı büyük oldu ya? İnip bakayım bir. Sanki bir basamak büyük oldu. Aynen bir basamak büyük olmuş. Niye şey yapmıyorsunuz? Ha? Ben de yarak gibi ev yapıyorum ama neyse. Sonuçta ev evdir. Ben siktir, beğenmeyen siktir olup gitsin ya. Vallahi ya. Çat çat çat. Neyse arkadaşlar. Şu gövdeyi yapalım hemen. Arkadaşlar şöyle bir şeye benzedi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam devam. Şuradan da devam ediyoruz arkadaşlar. Çat. Ananı sikeyim bak. Bak bundan korkuyordum işte. Amına koyayım bak yine acıkıyorum. Siktir et yemek yeme bir gün. Ne olacak? Öleceğim mi amına? Bir gün yemek yeme lan. Amına kodumun obezi. Zaten karakter skinimi değiştirdim. Amına koyayım tutturamıyorum. Heh. Tutturdum. Bak bir tane yavşaklar yine yanlış anlayacak. Boş boş kelimeler diyecek. Ananı Ne koyayım ya? Şuradan devam edeyim. Çat. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Evi böyle yaptık arkadaşlar. İçini de göstereyim. Şey yoktu arkadaşlar. Adı neydi lan o? Meşale yoktu arkadaşlar. O yüzden böyle yaptım. Diğer bölümde dediğim gibi şeye gideceğiz. Madene falan. Bir sürü eşyalar bulmaya çalışacağız. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar.